Tamam, ben burada bunları keseceğim. Ne yapacağım? Bunu keseceğim.
Abi alta
Hayır mavi kes.
Abi ilk önce
Lan
in alta.
şu.
Meselem öldürmek değil, ne uğruna öldürdüğüm.
oğlum buna yardıma gitmemiz lazımdı. Neyse siktir et. <laughs> Bana gelmemişti, gel.
Gidelim abi.
Gel gel.
Ben hallederim. Sakin.
Gel oğlum gel, başladı artık. <laughs> Fırat. Geçmiş olsun kanka.
Gel. Gelmedi bu yaratıklar.
Gelecek abi. iki saniye sonra görürsün. Bir vuruyorlar yarıca.
Bu nedir? Ben bunu alacağım.
Saldır kanka. Q at.
Geçmiş olsun abi.
Çarpı canın azalınca at. Şimdi atma. Çarpı senin canını dolduruyor.
Çarpım o ne?
Kanka. Bilmiyorum artık. O D'de veya
Abi bir çarpı.
At çarpı at.
F'de olan.
Beni durduramazlar.
Çarpı ne abi?
İstiyorlarsa denesinler.
Çarp çarp.
F, F veya işte D orada bir tane. Bilmiyorum.
Al, alacağım az kaldı.
Çekeyim mi?
Kaçacaksan kaç.
Çek çek.
Vaktin daralıyor.
Anlıyorum abi. Oğlum.
Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve
Başardım.
Bu malzemeleri uyanacaktı
ölümcül.
Bunları alırız herhalde ya.
be.
<laughs> Lan bir dur bir dur.
Abi yapmayın.
Hadi sikeyim. <laughs> Uzun süredir bu kadar gülmemiştim amına koyayım.
Bir deneseydin bari.